Bir hücre içerisindeki tüm yazım hatalarını iç içe iki formülle düzeltebileceğimizi biliyor muydunuz? Hemen uygulamaya geçelim. İlk formülümüz kırp. Hücre içerisindeki bütün fazladan atılan boşlukları ve hücre başı ve hücre sonundaki boşlukları silmek için kullandığımız formül. Ayrıca ilk harfleri büyük ve diğerlerini küçük yazabileceğimiz yazım düzeni formülümüz var. Yazım düzeni diyoruz. Hücremizi seçiyoruz ve parantezimizi kapatıp büyük parantezimizi de kapatıp Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz üzere yazı düzeldi. Formülümüzü aşağı doğru uyguluyoruz. Bu şekilde tek bir formül yazarak tüm yazım hatalarımızı düzeltmiş oluyoruz. Tüm harfler büyük olsun isteseydik yazım düzeni yerine büyük harf seçebilirdik. Küçük olmasını istiyorsak küçük harf seçebilirdik.